Mutlaka her birimizin aklına bu arada bir şey geldi. Kim öyle yapıyor? Mürşid de dervişine gerektiğinde onu öyle yapar. Aynen öyle yapıyor. Bu onun elindeki bir şey değildir. Allah ona öyle yaptırıyor. Ama bakınca çok ters görür. Baş gözüyle bakmış, hala bakmayı öğrenememiş demektir. Hala onun ne yapmak istediğini anlamadı demektir. Yavaş yavaş anlayacak her şeyi. Sonra Rabbine bakacak. Oradan Rabbinin tecellisiyle muhatap oldu, muamelesine muhatap oldu. İşini yapan Allah'tır. Kulunu kendine davet eden Allah'tır. Kendine çeken Allah'tır. Sonra Rabbini anlaması lazım. Rabbinin kendisine yaptığı muameleyi anlaması lazım. İmtihanlara tabi tutuyor ya. Ne diyor? Sen yere ait değilsin. Senin uçman gerekir. Senin uçmayı öğrenmen lazım. Yerdeki her türlü tehlikeden uçarak kurtulabilmen lazım. Nasıl uçuyor? Bir mürşid-i kamilin yaptığı ilk iş dervişine ona uçmayı öğretmektir. Gönül itibariyle uçmayı öğretmektir. Evet, havalan diyor ona. Yerde sıkıntı mı var? Dedikodu mu var? İftira mı var? Yerde seni çamura çeken bir şey mi var? Bir Allah de, bir la ilahe illallah de, havalan böyle bir yerden. Sana zarar vermesin. Evet, sana, senin gönlüne zarar vermesin. Seni Allah'tan ayırmasın, seni meşgul etmesin. Hadi havalan, hadi bir uç. Ama bunun için uçmayı öğrenmiş olması gerekir. Onun için onu birçok safhadan ondan dolayı geçiriyor. Bunu yapan o değildir tabii. Onun Rabbi, onun mürşide hizmet ettiriyor, ona onu yaptırıyor. Bunu yapan kimdir? Yaptıran kimdir? Allah'tır. Kulunu seviyor ve kulunun büyümesini istiyor. O çamura ait değildir. Onun uçmayı bilmesi gerekir. Onun için Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurdu. Bir saatlik tefekkür, bir yıllık ibadetten eftaldır. Bir saatlik tefekkür. Tefekkür demek uçmak demektir. Nereye? Rabbine. Rabbinin huzuruna uçmak demektir. Arşa uçmak demektir. Göğe uçmak demektir. Cennete uçmak demektir. Hatta cehennemi görmek için uçmak demektir. Ahirete, kıyamet yerine, hesap yerine uçmak demektir.
Tefekkür. Bir saatlik tefekkür, bir seferinde bir yıllık, bir seferinde 1000 yıllık ibadetten eftaldır. Eğer tefekkürümüz yoksa uçmayı bilmiyoruz bir kere. Uçamıyoruz demektir. Her zikir yaptığımızda, her namaza durduğumuzda tefekkürle beraber yapıyoruz. Onun için Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu. Bedenle gönlün beraber olmadığı hiçbir ibadeti Allah kabul etmez. Yani ibadette eğer uçmuyorsan olmaz. Gönlün huzura gitmiyorsa, gönlün Allah ile beraber olmuyorsa, beraber olunca tövbe halinde, istiğfar halinde olmuyorsan, Rabbini tesbih halinde, hamd halinde olmuyorsan, <clears throat> dua halinde olmuyorsan, sen uçmayı öğrenememişsin. Ya da uçmuyorsun. Normalde tavuğun mesela kanatları vardır ama gövdesi ağır olduğu için uçamıyor. Gövden ağırlaşmış ve sen uçamıyorsun. Evet, gaybe iman dedik.